Kemikleri güçlendiren besinler ve doğal karışım tarifi. Kemik ve eklemler ne kadar güçlü olursa olsun hassas bir yapıya sahiptir. Özellikle düşme, yaralanma, darbe alma gibi durumlarda kemiklerde çatlaklar veya kırılmalar meydana gelir. Bunun yanı sıra kalıtsal rahatsızlıklar, bazı ilaçların yan etkileri, yaşın ilerlemesi gibi durumlar da kemiklerin zayıflamasına yol açar. Bu yüzden doğal yöntemlerle vücudu korumak ve kemikleri güçlendirmek oldukça önemlidir. Peki kemikleri güçlendirmek için dengeli ve düzenli besleniyor muyuz? Özellikle kalsiyum bakımından zengin olan meyve ve sebzelere ağırlık verilmelidir. Eklem ve kemikleri güçlendiren karışım nasıl yapılır? Kemik güçlendiren besinler nelerdir? İşte kemik sağlığını korumak ve güçlendirmek için yapmanız gerekenler. Kemik sağlığını güçlendiren besinler. Kemikleri güçlendiren besinler süt ürünleri, fıstık, soya fasulyesi, lahana, badem, brokoli, ceviz, kuru yemiş meyveler, balık, mercimek, kuru baklagiller, tavuk, su ürünleri, incir, kivi, çilek, turunçgiller, biber, karnabahar, domates, yeşil sebzeler, zeytinyağı, bamya, ıspanak, şalgam, yeşil çay, pancar, yumurta, kırmızı et, muz ve yumurtadır. Kemik sağlığını korumak için hangi besinlerden uzak durulmalı? Tuz ve aşırı protein tüketimi kalsiyum kaybına neden olarak kemik erimesi gibi hastalıklara yol açar. Alkol ve sigaradan uzak durulmalıdır. Aynı şekilde kafein ve asitli içecekler de çok fazla tüketilmemelidir. Stresten uzak durmak da oldukça önemlidir. Eklem ve kemikleri güçlendiren doğal karışım tarifi. Malzemeler: 1,5 su bardağı bal, 5 adet çiğ fındık, 5 yemek kaşığı keten tohumu, 5 adet çiğ badem, 2 yemek kaşığı kabak çekirdeği, 3 yemek kaşığı kuru üzüm, 2 yemek kaşığı aromasız jelatin, 2 yemek kaşığı susam. Yapılışı: Bal dışında kalan tüm malzemeleri blenderdan geçirin. Karışımın çok ince bir hale gelmesine özen gösterin. Ardından üzerine balı ekleyerek tekrar blenderdan geçirin. Homojen bir kıvam elde edilince hazırladığınız karışımı cam kavanoza aktarın ve kapağını kapatın. Karışımı bu şekilde buzdolabında 1,5 ay muhafaza edebilirsiniz. Doğal karışım nasıl uygulanmalıdır?
Karışımı her gün öğle veya akşam yemeklerinden önce bir yemek kaşığı tüketebilirsiniz. Eğer yemekte zorlanırsanız yarım su bardağı ılık içme suyu ile karıştırarak da tüketebilirsiniz. Karışımı bir hafta uyguladıktan sonra mutlaka bir hafta ara verin. Ara verdiğiniz haftadan sonra tekrar bir hafta kullanabilirsiniz. Fakat karışımı tükettiğinizde arada bir hafta boşluk bırakmaya özen gösterin. Doğal karışımı kimler uygulayamaz? Eğer şeker hastalığınız varsa veya malzemeler listesindeki herhangi bir ürüne alerjiniz varsa bu karışımı kesinlikle uygulamayın. Karışımdan kaynaklandığını düşündüğünüz mide bulantısı veya herhangi bir rahatsızlığınız varsa bu karışımı tüketmeyi derhal bırakın ve mutlaka doktorunuza başvurun. Ciddi kronik bir rahatsızlığınız veya diyabet hastalığınız varsa karışımı uygulamadan önce mutlaka doktorunuza danışın. Kemik sağlığını etkileyen hastalıklar nelerdir? Genetik mirasınızın yanı sıra ne kadar dikkat ederseniz edin, kemik sağlığınızı olumsuz yönde etkileyecek hastalıklarınız söz konusuysa sağlık problemleriyle erken dönemde karşılaşma ihtimaliniz artıyor. Osteoporoz, kemiklerinizin tehlikeli biçimde zayıflamasına özellikle kalça, omurga ve bilekte kırık problemiyle karşılaşma ihtimalinizi arttırmaya neden olan bir hastalıktır. Bu nedenle hekiminizin düzenli olarak kemik yoğunluğunuzu tespit etmek isteyebilir. Hekiminizin önereceği bazı ilaçların yanı sıra sağlıklı kilonuzu korumak ve egzersiz yapmak kemik kaybını yavaşlatabiliyor. Avasküler nekroz. Genellikle uyluk, kol, diz veya omuzlarda kemik yeterince kanlanamadığında meydana gelen sağlık problemidir. Kemik dokusu zarar görerek çöker, kişinin acı çekmesine neden olarak hareket etmesini zorlaştırabilir. Böyle bir durumla karşılaşıldığında yaralanma, yanlış ilaç kullanımı, kanser, lupus veya bağışıklık sisteminizi olumsuz yönde etkileyebilecek sağlık problemlerinizin olup olmadığı hekiminizce araştırılır. İlaç, fizik tedavi uygulamaları ve ameliyat hastalığın tedavisinde kullanılan yöntemlerdendir. Tip 1 diyabet, çocukluk döneminden itibaren görülmeye başlanan ve kalıtsal bir hastalık olan tip 1 diyabette vücut hiç ya da çok az insülin salgılandığı için kemikleriniz de zayıflar. Tam olarak etkisi hala bilinmese de yeterince insülin olmadan kemikleriniz de büyüyemez veya en yüksek kemik kütlelerine ulaşabilir. Hekiminizin ilaçlar, diyet, kan şekeri testleri ve yaşam tarzı değişiklikleriyle süreci yönetmenizi sağlamaya çalışır. Lupus.
Lupus, bağışıklık sisteminize zarar veren bir hastalıktır. Kas ağrısı, ateş, yorgunluk, döküntü ve saç dökülmesi sık görülen belirtilerdir. Eklemlerde şişlik ve ağrıya neden olur. Ayrıca osteoporoz ve kemik kırığı oluşma riskiniz daha yüksektir. Lupusu tedavi etmek için alabileceğiniz kortizon içerikli ilaçlar da kemik kaybına neden olabiliyor. Romatoid artrit, lupus gibi bağışıklık sisteminizi hedef alan hastalıklardandır. Genellikle el ve ayaklardaki eklem ve kemikleri etkileyen hastalıkta eklemlerinizde ağrı ve şişliğin yanı sıra yorgun ve yüksek ateş problemleri yaşayabilirsiniz. İlaç tedavisinin yanı sıra beslenme, kalbi ve diğer kaslarınızı güçlendirmeye yönelik destek tedavileri almanız gerekir. Çölyak hastalığı. Bu vücudunuzun buğday ve diğer tahıllarda bulunan bir protein olan gluteni tutamayacağı anlamına gelir. Yemek yerken bağışıklık sisteminiz ince bağırsaklarınıza saldırır ve zarar verir. Vücudunuz kalsiyum da dahil olmak üzere kemiklerinizin ihtiyaç duyduğu besin maddelerini yeterince alamaz. Çölyak hastalıklarında kemik zayıflığı yaygın olarak görülür. Hipertiroidi. Tiroid beziniz vücudunuzun enerji kullanmasına yardımcı olan hormonları gereğinden fazla üretir. Bu da yorgunluk, uykusuzluk gibi problemlerin yanı sıra kemik kaybını hızlandırır. Doktorunuz ilaç, ameliyat veya her ikisiyle de hormon seviyenizi normale döndürmenize yardımcı olur. Sigara içmek. Tütün kan dolaşımınızı bozduğu için çok fazla kan dolaşımı olmayan omurga ve kemiklerinizi de olumsuz yönde etkileyerek zayıflamasına neden olur. Sigara içmek ayrıca diğer hastalıklardan kaynaklanan eklem ve sırt ağrısını da daha kötü hale getirebilir. Obezite cerrahisi. Obezite cerrahisinden sonra hekiminizin önerdiği kalsiyum ve D vitamini takviyelerini düzenli kullanmazsanız kemik erimesi problemiyle karşılaşma riskiniz artar.